Mahkeme kadıya
70 sente muhtaç bir
Kadayıfın altını kızarmaz.
Gayet rahatız. Lafla çeker.
Özelleştirme, devletin sanayi ve ticaretten tamamen çekilmesi ve bu alanlardaki devlet işletmelerinin zararlarının da devletin sırtından alınması anlamına gelecektir. Bu nedenle Anavatan Partisi olarak biz önümüzdeki dönemde geniş kapsamlı bir özelleştirme programı uygulayacağız.
Muhterem Başbakanın konuşmasını dinledim. Ben en sonra konuşmayı tercih ederdim. Ama diğer arkadaşlarım ne konuşacağını da baştan biliyorum. Onlar da bir takım pansuman tedbirleri söyleyecekler, göreceksiniz. Bu pansuman tedbirleriyle de bu iş hallolmaz. Bu işin hallolması için bu sömürü düzeninin değişmesi lazım gelir.
Özelleştirme ile enflasyon nasıl önlenecek? Bazı özelleştirmeler yapıldı. Çimento fabrikaları satıldı. Enflasyonda hiçbir düzelme olmadı. Şimdi kitlerin <clears throat> verimli çalışmasını sağlamak tamam. Ama verimsiz çalışıyor diye bir defa kar eden kitleri satıyorlar. Kar eden kitlerin satılması enflasyonu nasıl azaltacak?
Bize göre de özelleştirme kaçınılmazdır. Türkiye özelleştirme yapma suretiyle kaynaklarını israftan kurtaracaktır. Herkes şunu iyi bilmelidir ki içine girdiğimiz dünyada kaynaktır sorun.
100 bin işçiyi işten atacağım diyor. Demin zaten Mesut Yılmaz'ın açıklamalarında var bu içerik olarak. Tabii söylemiyor 100 bin işçiyi işten atacağım diye. Kitleri özelleştireceğim falan derken onun içinde 100 bin işçinin işten atılması var. Son 2 yılda 300 bini attı, 100 bini daha atacak.
Hem varlığı zorunlu hem de zararı bir ölçünün ötesinde önlenemeyecek kitlerin açığını belli bir ölçüde devlet karşılamaya devam edecek. Veya devlet sosyal amaçlarla bir kamu kuruluşunun ürettiği bir hizmeti maliyetinin altında satmak isterse, diyelim demir yolculuğu teşvik etmek istiyor, tren biletlerini maliyetin altında satmak isterse o takdirde onun açığını da bütçeden kapatacaktır. Bu koşullar altında kitlere özerklik tanıyacağız.